Arkadaşlar ben bugün gizlice makyaj aletlerini aldım annemin. Hemen kendime güzel bir makyaj yapacağım. Hop, hazır annem evde yokken. Hop, dudağıma şöyle ruj sürelim. Hop. Çok güzel oldu bence. Birazcık daha çok sürelim böyle iyice iyice. Hop. Hemen yanağımıza allık yapalım. Hop. Hop. Çok güzel oldum arkadaşlar. Baksanıza. Şöyle burnuma da mı sürsem acaba? Hmm. Aha, birazcık da sim mi eklesek? Hemen sim getirip geliyorum. Geldim geldim arkadaşlar. Bakın şuna. Ay, hemen şunu alalım. Böyle yüzüme sürelim. Hop hop hop. Çok güzel oldum. Çok güzel oldum. Ama annem görmesin, çok kızacak bana. Hop. Ay, batırdım. Bir şey olmaz. Şöyle şuraları şuraları sürelim. Hop, mis gibi oldum. Arkadaşlar makyajımı beğendiniz mi? Ama annem görmeden benim bunu yıkamam lazım. Birazcık fazla oldu sanki. Hmm, ya da silip geliyorum. Evet, sildim arkadaşlar. Ben böyle dışarı çıkacağım. Aa, kapı sesi geldi arkadaşlar. Annem geldi. Uf. Niloya kızım. Efendim anne. Ne yapıyorsun? Hmm, şey hiç. Senin bu halinle Niloya ne yaptın kendine? Anne ya biraz makyaj yaptım. Senin gibi oldum. Kızım ben böyle mi yapıyorum makyaj? Bir de ben büyüğüm, sen küçüksün, bu haline. Çabuk yüzünü yıka. Hayır, ben sildim mi? Bu silmiş halim mi Niloya? Evet, bu silmiş halim çok yakışmamış mı? Hayır, sen küçüksün ve bu makyaj çok fazla. Hemen banyo yapacağız. Hayır, ben istemiyorum. Niloya beni kızdırma. Ya anne ben istemiyorum. Hadi gidiyoruz banyoya. Of ya. Hadi bakalım, geldik banyoya. Ya ben yıkanmak istemiyorum. Niloya sana hayır dedim. Hemen yıkanacaksın. Ya of. Hemen banyo, makyajımı silmek istemiyorum. Bari yüzümü yıkama. Ya Niloya saçmalama, bu makyajla kalamazsın. Sen çok küçüksün. Ya peki, özür dilerim anne. Bir daha yapmayacağım. Hadi bakalım güzel kızım, güzel güzel yıkanalım. Ve bir daha da seni böyle görmeyeceğim. Sen çok küçüksün. Bir de böyle makyaj yapılmaz. Peki anne ya, of haklısın. Hadi bakalım Niloya. Şöyle güzel güzel yüzünü yıkayalım. Hop. Saçlarını. Bir daha da benim güzel kızım böyle bir şey yapmayacak annesine sormadan. Evet anne, özür dilerim, yapmayacağım. Hadi bakalım. Hop. Mis gibi oldu benim güzel kızım. Şimdi sulu dökelim. Ve tertemiz olacağız.
Hop, suyu açalım. Ve oh, misler gibi oldu benim güzel kızım. Kurulanalım ve bitsin. Hop. Şu suyu kapatalım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.